Siz aranızda harici anlaşıyor musunuz, anlaşmıyor musunuz? Artık o bizi yani çok bir bağlamıyor abi.
Tam. Hı.
Alacaklı talep etti. Mahkeme kararı da var tahliye olarak. Müsaadenizle tahliye geçeceğiz.
Abi müsaade etmiyorum.
Abi, bu davanın durmasıyla ilgili bir şey sunamıyorsanız tahliye edilecek.
Neredesin abi?
Müsaadenizle abiciğim. Var mı başka söyleyecek bir şeyiniz?
Ama tahliye böyle olmaz. El vicdan, vallahi el vicdan. Bu kadar yani bir anda
seksen beş kişi mağdur burada. Biz ne yapalım?
Abi bak şimdi benim.
Sen olsan vicdanen ne yaparsın?
Heh, bak şimdi burada. Abi bak.
Bak iki bin ikiden beri devam eden bir mahkeme, hala mahkememiz devam ediyor diyorum.
Mahkemeyi şuraya çadır kurup oradan mı bekleyeceğiz?
Yani sen benim eşyamı almakla beni yıldıracaksın buradan.
Abi. Şu an bak son kez soruyorum. Benden ne istiyorsunuz?
Hayır sizden bir şey yani. Bize bir, bir, bir hafta bir zaman verin.
Mahkemeye beklemenizi istiyoruz.
Şu mahkeme bir hafta
Abi bakın şunu anlamıyorsun. Bu tahliye kararını tanımıyoruz. Tutanaktan da imzadan da imtina etmişler. Buraya imza da atmamışlar. Bak iki bin on sekizden beri karar var. Harici anlaşmanız olmadı sanırım.
Anlaşmak istiyoruz evet.
Abi anlaşmak istiyorsunuz.
He.
Karşı tarafla artık aranızda sanırım anlaşamamışsınız. Ben görevimi yapan icra memuruyum.
Allah bize bu zulümü yapana Allah bin türlü belasını versin inşallah. Hakkımızı yenin Mevlam belasını versin.
haksızlıkla burayı almak isteyen adamın Allah bin bir türlü belasını versin.
Bizi bu duruma düşüren
Çek onu. Bizi ne duruma getirmişse çek.
Bu ne ya?
Vicdanen, bak vicdanen para veriliyor. Fazlasıyla para veriliyor ama adam paraya doymuyor. İlle de diyor binayı vereceksin.
Bunu almasın kimse.
Tam bir düşman, tam bir...
Kalsın burada.
Akşam tamam vicdan, akşam
Size almaktan zevk almıyorum.
Sözümüz yok.
yatağa yattığında kafan rahatsa yap. Ne yapıyorsan yap. Hadi yap.
Ya o değil yani, o değil de.
Tamam böyle vicdanıma dokunun ama benim...
yirmi yıldır burada elinizde gördüğünüz şu tapu benim şahsıma ait. doksan yedide müteahhit ile toprak sahibi kendi aralarında yapmış olduğu sözleşmeyle bir buçuk yıl içerisinde e, bu inşaatlar, arkamda görünen inşaat tamamlanıp toprak sahibine düşen hisse ona verilecek, müteahhit de kendi hissesini alacak. Bu arada bizlere satış yapıldı. Biz paramızı ödeyerek şu elimde gördüğünüz tapularımızı aldık. Ama iki bin, dört yıl aradan sonra iki bin ikiye kadar hiç kimseden ses çıkmadı. iki bin ikide toprak sahibi e, müteahhite